Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yüz aboneye özel video ikiye geçiyoruz. Ne oynayalım? Yani isterseniz önce şu oyunda biraz robot toplayalım. Bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. yüz bin aboneye özel Roblox'ta bazı oyunları sizlerle beraber oynayacağım. Arkadaşlar yüz, yüz iki abone olmuşuz. Kimler bana abone oluyorsa çok teşekkür ediyorum. Genellikle shorts videolarından yüklemeyi düşünüyorum. Çünkü shorts videoları daha çok izleniyor arkadaşlar. Siz de beni lütfen başka kanallara önermeyi unutmayın. Ben de belki sizlere önerebilirim, öneririm hatta. Bir birinci robotumuzu aldık arkadaşlar. Ben tabi buradan bu oyundan şey kazanıyorsunuz. Hmm, böyle eşyalar kazanıyorsunuz. Ben şu anda bunları kazandım. Tam on tane şeyim var. on tane robotum var. Eğer kırk tane robotu toplamayı başarırsam şey yapıyorum. <clears throat> Şu eşyayı alıyorum, şu kılıcı arkadaşlar. Yani muhtemelen ben şey yapacağım. elliye kadar biriktireceğim. Çünkü arkadaşlar elliye alacağım. O daha iyi olur. Belki elliye alınca kırk da alınır ayrıyeten. Böyle daha iyi olabilir. Hmm, arkadaşlar bana yani ses efektleri, neyse ya, orayı şimdi nasıl anlatayım ben. Şurada bir yerde robot olur. Aha, robot. Robot. Robotçuk. Bakın şurada da bir robot var. Şu an tam on üç robotumuz olacak herhalde. Yok, on dört olacakmış bunu alınca. Ha, Burak oyuna girer inşallah. <laughs> Arkadaşlar sesim çok fazla kesiliyorsa özür dilerim. Belki kesilmiyordur. Bu arada videolarıma bayağı bir like getirmeyi unutmayın. yüz, yüz iki abone oldu. Kim abone olursa teşekkür ediyorum. Çok sev çok seviniyorum çünkü ben yani abonelerim çok olunca. İnşallah nice bir binleri arkadaşlar. Bir bin olunca cidden çok mutlu olacağım. Böyle daha iyi videolar yüklemeye başlayacağım. Tabii bu zamanlarda da tabii e, iyi videolar yüklemeye başlayacağım. Eğer yani gülmek falan istiyorsanız kısa videolar yükleyebilirim. Yani hemen şimdi şey anlatacağım. Ben YouTuber'lığa nasıl başladım? Ben e, genellikle biliyorsunuz ilk videom My Little Pony videosu. Çünkü ben onlar önce e, Pony kanalları çok izlerdim. Özellikle M L P bir tane e, kanal vardı. O kanalı çok severdim ben. Severek izlerdim. Şeydi. Hmm, e, unuttum ya. Arkadaşlar onu unuttum ama My Little Pony kanallarından başladı benim isteğim. Zaten ilk şey başladığımda ben on iki aboneydim. Annem babamdan falan toplamıştım abone ben. Abone. Ee, en başta abonelerim oradan geldi. on ikiydim. yirmi dörde falan geçmeye başlamıştı. Çok mutlu oluyordum. Ee, sonra işte otuzlara falan geçtik. Başkaları da zaten benden çalıp kanal kurmaya başladı. Mesela arkadaşlarım falan filan. Hmm.
Ben de tabii benden çok abone olacaklar diye korkuyordum. Ama yani olabilirler yani. Arkadaşlar burada size bazı kanallar önereceğim. O kanallara abone olmayı unutmayın. Birinci Cemcer. İkinci Cemcer Ece'nin kanalı. Bir de L P S Donut T V Fan kanalı arkadaşlar. O kanalda abone olun. O da Ece'nin bir kanalı. Sonra Burak Kaan var. Benim kuzenim. Kedi videoları yüklüyor kendisi. Ama çok tatlı kediciği var onun. Biliyorsunuz zaten benim kanalımda olan Ponçi'yi yüklüyor. Onun kedisi olduğu için arkadaşlar. Yani o yüzden o kanalda abone olmayı unutmayın. İnşallah o da beni önerir. Arkadaşlar yani inşallah. Ben onu öneriyorum yani. Abone olun Burak'ın kanalına. Bayağı iyi kanalı var arkadaşlar. Yani çok hızlı yükselir diye düşünüyorum yani. Buradaki bana abone olan bütün kişiler buraya abone olsa herhalde çocuk ünlü olur. <laughs> Benden çok abonesi olur. Onun şu anda kaç abonesi var? yirmi beş yirmi dört galiba. Ben öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Yani işte ben e, başladığımda e, işte pony videolarından şey yapmıştım ama ben video çekmesini e, çok araştırdım araştırdım. En sonunda yani ben zaten e, hemen çekmeye başladım ben video, yani böyle hiç araştırmadım videolar nasıl çekilir falan diye. Direkt video çekmeye başlamıştım. İlk videomda tabii yüzümü gösterdim. Çok delice bir videoydu. E, neden videonun adına evet koydum. O zaman çok küçüktüm. E, arkadaşlar yani bayağı bir küçüktüm. İrem'le şey demiştik, bu videonun adı ne olsa acaba demiştik. Sonra evet koyalım bakalım nasıl bir şey olacak <laughs> dedik. Sonra evet koyduk o videonun adına. Arkadaşlar çok saçma bir şekilde evet koyduk videonun adına. Zaten evet adı da bir garipti. Arkadaşlar ben de böyle oyun videoları falan yüklemeye başladım. Zaten iki bin yirmi Nisan'da ben Roblox yükledim İrem sayesinde. İrem olmasaydı Roblox'u yüklemeyecektim. Roblox yükleyince zaten benim hayalim yani benim yüz abone olmamdı. Bütün neredeyse bütün videoların yorumlarına yazıyordum ki hayalim yüz abone olmak, lütfen bana abone olur musunuz diye. Tabii sonradan bundan vazgeçtim. Aslında arada bir <laughs> yapıyorum çünkü böyle abone toplamak benim en büyük hayalim. Ama şu an yüz abone olduğum için bazıları beni ke- kendileri keşfedip abone oluyorlar. Ben de bunun için çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Yani sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşım Ecin beni bütün hesaplarına abone olup yüz abone yaptı. Daha iki gün önce doksan iki aboneydim. Ve Ecrin, ona çok teşekkür ediyorum. Asıl şeyim o yani. Ben bunlardan tabii birinci videomda belki bahsetmişimdir arkadaşlar. Arkadaşlar yani biz bayağı bir ilerledik herhalde bunda. Aha, aha, burayı unuttum. Aa!
Sonradan ikinci videolarım falan gelmeye başladı. İkinci videom neydi? Nasıl bir şeydi? Aldım. Aha, şurada da görüyorum. Aa. İkinci videonun zaten adı yoktu. Ben sonradan adını koydum mu onu da bilmiyorum arkadaşlar. Belki koymuşumdur. Ee, yirmi iki Ocak mı ne? yirmi iki Ocak iki bin yirmi, iki bin yirmi iki gibi. iki bin yirmi iki mi? Ben gelecekten gelmişim herhalde. iki bin yirmi iki dedim ya. Gelecekten mi geliyorum acaba? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Böyle oldu yani benim YouTuber'lık şeyim. Zaten sonradan e, en popüler videoma bakıyorum. O da petlerim ve evlerim. O yüzden yani bayağı bir like almak, görüntülenme almak için şey yaptım. Ben de tabii Burak'tan çaldım ben şeyi. Shorts videoları yüklemeyi. Ben tabletten olduğum için bende shortslar yoktu arkadaşlar. E, ben de bayağı bir videolarını izledim. Sağ olsun bir tane kanal sayesinde shortsları açtım. Ekranı küçülttüm. Ekranı küçültme yoktu bende. Bir şey on kere basıyormuşuz. Sonra minimum e, falan yazıyormuşuz. Ben de onu beş yüz seksen yaptım ve arkadaşlar en sonunda küçük şeyim oldu. Küçük ekranım oldu ve YouTube şu anda telefon gibi görünüyor arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Yani videolarını izleyip öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay diyorum. Bay bay. Her zamanki bitirişim benim. Bu bitirişi kendim uydurdum. Bay bay diyorum. Bay bay. Bay bay diyorum. Bay bay.